Alacağım onu. Hı. Tamam. Aha, geçmiş olsun.
Heh.
Geçmiş olsun Bahar'cığım. Gözünde bu kalsın, tamam mı?
Benim şekerim sana vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. O benim şekerim. O benim şekerim. O benim şekerim. Vermeyeceğim ama benim şekerim. Bu benim. Bu benim. Bu benim bana sana vermeyeceğim. Sana vermeyeceğim. Anne, anne gözüme şeker yapıştı. Anne, anne, anne gözüme şeker yapıştı.
Kızlar ne oluyor gene akşam akşam?
Gözüme şeker yapıştı.
Ya kızım siz artık bunu adet haline getirdiniz. Her gün her gün göze şeker mi yapışır ya? Nasıl yapıştı bu şeker?
Bana benim şekerimi alıyordu.
Banu sen kendi şekerini bitirdin. Niye ablanın şekerini almaya çalışıyorsun? Ama sen şekerini sıra sıra bitirdin. Bahar daha bitirmemişti. Bahar şöyle yere uzan. Hemen şu yere uzan anneciğim. Anneciğim sen böyle yat. Ben hemen doktoru çağırıp geliyorum, tamam mı anneciğim? Bahar anneciğim ben şimdi doktoru arıyorum, tamam mı? Alo alo doktor hanım lütfen hemen gelir misiniz? Kızımın gözüne şeker yapıştı.
Geliyorum, hemen geliyorum. Yine ne oldu ya?
Bahar aradım anneciğim, doktor geliyor, tamam mı? Bekle. Anneciğim çok mu acıyor gözün? Sakin ol, tamam mı? Şimdi gelecek doktor hanım. Doktor hanım lütfen hemen gelin. Doktor hanım buyurun lütfen hemen gelin. Kızımın gözüne şeker yapıştı.
Geldim, hemen geldim. Allah Allah.
Hem de yerde yatıyor.
Yine bu yaramazlık ya.
Evet.
Bahar çok yaramaz senin çocuğun kızım ya.
Ya bu sefer de şeker kavgası yapmışlar ya.
Ne oldu Bahar? Allah Allah. Oo, oo. Çıkmıyor mu kızım?
Hayır.
Ha, of.
Ne yapacağız şimdi? Dur, acıtmadan ben usulca onu çıkartacağım oradan. Tamam, sen hiç ağlamıyorsun Bahar. Hiç ağlamıyorsun. Bana bırak. Bana bırak kızım. Tamam, yaramazlığın sonucu bu olur işte.
Bahar uf anneciğim acıyor mu?
Tamam, acımayacak annesi.
Yavaş anneciğim dur.
Acımayacak annesi.
Acımayacak mı?
Şimdi ben kolayca alacağım onu. Hı? Tamam. Aha, geçmiş olsun.
Heh. Heh.
Geçmiş olsun Bahar'cığım. Gözünde bu kalsın, tamam mı? Biraz annesi kalsın mı?
Tamam sonra iyileşene kadar sonra çıkartacağız mı?
İyileşene kadar. Tamam. Evet, çıkartabilirsiniz. Biraz kalsın da ben gidiyorum.
Tamam.
Size yine tekrardan geçmiş olsun.
Tamam doktor hanım.
Ben bu şekeri nereye atayım şimdi?
Çok sağ olun doktor hanım. Çöpe atın onu ya.
Tamam, atıyorum.
Onu istemiyoruz bir daha. Şeker falan istemiyoruz.
Tamam, atıyorum.
Anneciğim. Anneciğim canın yanıyor mu Bahar?
Hadi hoşçakalın, iyi akşamlar.
Bahar anneciğim biraz iyileştin mi? Nasıl? Acıyor mu gözün?
Anne oradan su mu akıyor?
Yok anneciğim sulu yapmış doktor hanım iyileşsin diye. Dur bakayım kaldıralım anneciğim, dur onu yavaşça. Aa Bahar iyileştin, hadi kalk artık. Yaşasın, iyileştin mi Bahar?
Yaşasın!
Ay oley Bahar iyileşti.
Değil mi? Benim canım çikolata çekti. Hadi çikolata almaya gidelim. Hı. Çikolata çekiyor. Çikolata nerede? Burada yok. Yaşasın işte koltuğu buldum. Koltuğu şimdi buldum ya. Gelin koltuğu yerim. Hmm, kadar. Yemek ister misin?
Bahar, Banu Alya. Aa, kızlar odayı dağıtmışlar ama kendileri yoklar. Neredeler acaba? Banu Alya? Ne yapıyorsun? Hii! Bahar, Banu Alya, size inanmıyorum. Siz bu çikolatayı nasıl buldunuz Bahar? Bana bir bakar mısın Bahar'cığım? Neden aldın onu bana sormadan?
Buradan.
Hii, buldunuz demek, ben onu kendime saklamıştım Banu Alya. Utanmıyor musun sen çikolata yemeye?
O zaman.
Bugün çok fazla çikolata yediniz.
He.
Bahar, Banu Alya.
Sana e, çok güzel elbise ister misin? Evet. Önüme geç de sihir yapayım sana. Olur. Fokus fokus kardeşimin çok güzel elbisesi olsun. Kardeşim gözlerini açabilirsin. Ben olacağım. Of canım çok sıkıldı. Ee, biraz gideyim de birazcık sihir yapayım. Of benim e, saç açım neredeymiş? Aa annem masanın üstüne koymuş. Birazcık da sihir yapayım alayım da. Ay ters taktım. Of. Of tokamı da takayım. Şimdi sıra değneğimizde. Kardeşim sana sihir yapayım mı? Sana e, çok güzel elbise ister misin? Evet. Önüme geç de sihir yapayım sana. Olur. Fokus fokus kardeşimin çok güzel elbisesi olsun. Kardeşim gözlerini açabilirsin. Ben olacağım. Aa benim kahvetim çok pis. Ee, kardeşim e, sen al da bunu bana sihir yap. Ben de çok güzel bir elbise istiyorum.
Bye. Artık gözlerimi açabilir miyim? Aç. Aa, çok güzel olmuşum. Kardeşim ikimiz de çok güzel olmuşum. Oynayalım. La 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 la. La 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 la.
Aa, bu kızlar ne oyun oynuyor? Aa, Banu Alya!
Anne, ben, ben babama sihir yaptım, o da bana sihir yaptı.
Bahar!
Ç- e, deney oldu.
Aa kızlar niye siz bu kadar güzelsiniz ya? <laughs> Saçlara bakın şunların. Aa, çok güzel elbiseleriniz olmuş kızlar sizin.
Anne bak benim saçıma.
Kızlar siz çok güzel olmuşsunuz. Siz neyle sihir yaptınız bakayım?
Bak bununla.
Aa, inanmıyorum.
Böyle bakın bakın yaptık.
Prensese mi dönüştünüz sonra ikiniz de?
Evet. Şimdi odamızı toplayacağız.
Ama siz az önce bir sürü şey yaptınız ve hiçbir şekilde odanızı toplamadınız. O yüzden sizi bu hapishaneden çıkartmayacağım kızlar. Boşuna uğraşmayın.
Anne lütfen.
Boşuna ağlamayın kızlar. Sizi oradan çıkartmayacağım.
Anne lütfen.
Ya ne güzel oyun oynuyordunuz.
Anne bak babam neyi koparmış.
Ya neyi kopardınız? Ne güzel oynuyordunuz. Niye ağlıyorsun Banu Alya? Ne istiyorsun? Bahar ne istiyorsa versene anneciğim.
Bak neyi koparmış.
Aa, oyuncak fotoğraf makinemizin ipini mi koparttın Banu Alya? Anneciğim niye koparttın bunun ipini sen?
Ama bak bilezik oldu.
Aa kızım bununla ne güzel oyun oynuyordunuz siz, fotoğraf çekme oyunu böyle. Ne yapıyorsun Banu Alya? Çok geç oldu. Kızlar siz niye böyle yapıyorsunuz? Enerji patlaması yaşıyorsunuz siz akşamları. Allah'ım ne oldu gene iki dakikada kızlar? Banu Alya ne istiyor anneciğim Bahar?
Yeşil istiyor.
Yeşili mi istiyor? Yeşili versene kardeşine.
Hayır, vermeyeceğim.
Kızım ne oluyor size? Hii, Bahar ne yapıyorsun kar? Aa, hayır Bahar bana bakar mısın? Sakın kardeşe vurmak yok. Banu Ali kalk anneciğim sen. Kalk anneciğim. Bahar. Kızlar. Ya. Şş, bağırmayın. Ama size çok kötü ceza vereceğim, haberiniz olsun kızlar. Oturun. Hemen oturun bak, Bahar oturdu ceza deyince. Sen de otur Banu Ali. Oturur musun?
Bak ben silah yapıyorum.
Aa Bahar nasıl silah yapıyorsun? Göster bakalım anneye.
Böyle bir silah.
Nasıl bir silah o?
Böyle bir silah var.
Oyuncak silah mı yapıyorsun sen?
Ama kuleden.
Hmm, Legolardan mı yapıyorsun?
Evet, regular.
Yap bakalım hadi.
Bak babam regular'dan almıştı değil mi?
Evet, nasıl silah oldu Bahar bu ya? Bahar, Banu Ali nerede?
Çok mu?
Niye bağırıyorsun anneciğim? Banu Ali ya ne yapıyorsun orada gel. Niye küstün?
Güzel.
Banu Alya. Banu Alya gel anneciğim buraya. Ne oldu sana? Küstün mü? Gel bakayım. Ne oldu? Hii, hayır anneciğim, onu hemen yerine koy. Hemen koy anneciğim.
Sopa.
Anneciğim o, o bir kere çamaşırlığın üstündeki şey bu. Niye çıkarttınız bunu? Kim çıkarttı bunu?
Bana ya.
Sen mi çıkarttın Banu Alya? Ha? Sen mi çıkarttın Banu Alya? <gasps> Bahar bu ne böyle? Kocaman sen Legolardan ne yaptın böyle? Allah düştü Bahar. Kırıldı ya. Bahar hadi tekrar yap Legolardan hadi anneciğim. Bahar hadi yap.
Bana ağlıyor orada.
Gene ne oldu Banu Alya? Ne oldu anneciğim gene?
Bana sana vurmuştu değil mi?
Banu Alya sen bana mı vuruyorsun? Ayıp ama annelere vurulmaz ki. Gel. Gel hadi senle de Lego yapalım gel. Biz de ikimiz yapalım hadi gel. Gel.
Dur ben, ben Banu yapıyorum sanki.
Heh, gel. Otur. Banu Alya bak ablan sana yapıyormuş Bahar. Onu yap da kardeşine ver. Hadi Banu Alya tut bakalım, tutabilecek misin onu? Hadi tut. Aa! Aa, kızlar kırıldı. Ne yaptınız gene bunu? Ya bu kadar büyük yapma Bahar.
Ben yaparım, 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 yaparım.
Anneciğim bu kadar büyük yapma istersen. Baksana düşüp kırılıyor. Bahar daha mı küçük yaptın ha? Şimdi ver bakalım Banu Alya'ya.
Al bakalım.
Al bakalım Banu Alya oyuncağını. Aa, kocaman bir oyuncak.
Ben ne yapacağım?
Aa.
Ben ne yapacağım kendime?
Allah, aa, Banu Alya yine bozdu Bahar ya. Kızlar sizin ayrıca bu odanın hali ne? Bu odayı çok çok dağıtmışsınız.
Yobe, yobe.
Çok dağıtmışsınız bu odayı.
Yobe, yobe.
Banu Alya odanı toparlar mısın?
Yobe, yobe.
<laughs> Banu Alya hadi.
Hayır, toparlamayacağız.
Kızlar ben de size küserim o zaman. Küserim, sizi burada yalnız bırakır. Tamam ben gidiyorum o zaman.
Anne o zaman bize hapse at.
Hapishaneye mi atayım sizi? <laughs> Hapishaneye mi girmek istiyorsunuz?
Evet.
Hapishaneye atıyorum o zaman. Bekleyin, sizi hapishaneye atıyorum.
Anne bak ben.
Kızlar hapishaneniz hazır. Hadi bakayım çabuk girin.
Anne bak bismillah.
Hayır hapishaneye girin. Tamam onu bırak. Hemen hapishaneye gireceksiniz. Odanız bak buraya da dök. Çabuk girin bakayım hapishaneye. Ne oldu kızlar, hapishaneye girince ağlamaya başladınız?
Anne. Anne, anne. Lütfen odamızı toplayacağız.
Ama siz az önce bir sürü şey yaptınız ve hiçbir şekilde odanızı toplamadınız. O yüzden sizi bu hapishaneden çıkartmayacağım kızlar. Boşuna uğraşmayın.
Anne, lütfen.
Boşuna ağlamayın kızlar, sizi oradan çıkartmayacağım.
Anne, lütfen.
Hayır çıkartmayacağım kızlar, orada kaldınız.
Anne burada anahtar var mı?
Hayır anahtarımız yok, sizi oraya ben hapishaneye kilitledim. Çıkamazsınız kızlar kesinlikle.
Ah, ah, ah.
Çıkamazsınız. Kızlar çıkartmayacağım.